Günümüz kaf ötesi de olsun. Günaydın. Zümrü Anka kanat açmış bekliyor bizleri.
Sen güven, sen güven. Bile. Yok. Yani çalıştığına yani.
Anne olsan anla.
Aa hocam buradaymış. Bebişim amcaya bak.
Bugün 22 Aralık.
Evet, bugün altın çağın ilk günü.
İlk günü.
Ve beraberiz. Evet. Kafetemiz sonsuz.
Amin.
Şarkıya girelim mi hocam? Evet.
Lütfen.
Evet. Kaf Dağı'nın eteğinde uçan ankalar olduk. Kaf Dağı'nın zirvesinde uçan ankalar olduk. Diyar diyar uçarak. Oh, ondan sonrasını daha besteleyemedim. Ver coşku. Güzel yapacağız hadi. Bestem yarım bak. Sanki benim şu kanatlarda bir açılma var ama ya.
Var, acayip acayip.
Haydi.
Haydi.
Yeni çağda güzel bir motivasyon ve bir meditasyon yapalım.
Yapalım hocam.
Haydi bu meditasyonla yeni çağa en güzel dileklerimizin gerçekleşmesiyle girelim. Haydi bre.
Burada duracağım ben.
Sen niye orada duruyorsun?
Şimdi lütfen herkes gözünü kapatsın ve Güneş sisteminin en büyük gezegenlerinden Uranüs, Satürn şu anda tam ayaklarımızın altında. Manisa Spil Dağı'nın işte şu ayaklarımızı bastığımız yerden aşağıya 114 kilometre aşağıya doğru enerjilerini birleştirmiş halde duruyorlar. Uranüs en altta, üstte Satürn.
Ve dün de tam şu an ayaklarımızı bastığımız yer Jüpiter'in olduğu yer. Jüpiter şu an toprağın üzerinde ve onlarla temas halinde. Yani burada torun Jüpiter, baba Satürn, dede Uranüs. Bu üçlü 2020'nin 22 aralığında şu an karşımıza Manisa Spil Dağı ve Zümrüt Anka ağaç olarak çıktılar. Şu sırtımızı dayadığımız ağaç Jüpiter'in temsili. Aynı şekilde bizde de Uranüs ve Satürn bugüne kadar şahmaran olarak kuyruk sokumumuzdan kafatasımıza kadar duruyordu. Zümrüt Anka yani Jüpiter işte şu an başımıza konan talih kuşu yani Zümrüt Anka olarak enerjisini yeni çağda getirdi. Bu dede, baba ve torun üçlüsünün, Jüpiter'in, Satürn'ün, Uranüs'ün 21 Aralık ve bugün de 22 Aralık 2020'de yeni çağın ikinci gününde dünyada ne kadar güzellik bekleniyorsa, kim dünyanın neresinde yaşıyor, hem kendisi hem evren için güzellikler aklından geçiriyorsa ve sizler gönlünüzden, yüreğinizden, düşüncelerinizden hangi güzellikleri kendiniz için ve evren için geçiriyorsanız, tüm bu güzellikleriniz, düşünceleriniz hem sizin hem evren için inşallah şu andan itibaren kabul olsun. Ve uzun zamandır koronavirüsü dünyamızdan temizlemek, dünyamızdan yok etmek için yaptığımız çalışmalar ve bütün dünyada pek çok insanın yaptığı çalışmalar İnşallah şu andan itibaren %100 etkisini göstererek şu saniye ortadan kalksın. Ve biz de bunu desteklemek için yerin altındaki Uranüs'ün, Satürn'ün enerjisini şimdi yükseltelim. O da bizim kuyruk sokumuzdan kafatasımıza kadar olan şahmaranımızın enerjisini yükseltmeye bağlı. Lütfen kuyruk sokumuzdan kafatasımıza kadar şöyle 30 saniyede enerjinin yükseldiğini görelim kendi bedenimizde. Kuyruk sokumuzdan bel omurlarımıza, sırt omurlarımıza enerji yükseliyor. Bir parlak nur yükseliyor. Ve başımıza kadar, kafatasımıza kadar, saçlarımıza kadar yükseldi. Bu Manisa Spil Dağı'nın altına eşlendiğinde Uranüs ve Satürn'ün ta bulunduğumuz yere ayaklarımızın değdiği toprağa kadar yükselmesi. Bugüne kadar Şahmaran biliniyordu. Uranüs ve Satürn de dünyanın altındaydılar, içindeydiler. İki gündür de Jüpiter indi. İşte kendisini şu an kanatlarını açmış şu zümrüt anka ağaç olarak gösteriyor. Ve saçımıza konan Devlet kuşunu, yani şahmaranımızın kafasına konan Zümrüt Anka'yı görelim. Kuyruk sokumumuzdan kafatasımıza yükselen enerji Zümrüt Anka'ya da yükselsin. Şimdi onlar tam bir birliktelik içindeler. Şahmaran ve Zümrüt Anka. Bu bir çember oluştursun. Şahmaran yarı çember, Zümrüt Anka yarı çember oluştursun. Ve ikisi şu anda çemberi tamamlasınlar. Ve bizler de diyelim ki, ey Yüce Allah'ım lütfen bedenlerimize, ruhumuza ve ömrümüze şifa enerjisi akıt, doldur, depola. Biz bu enerjiyi dünyamızın, bütün insanların, hayvan dostlarımızın, bitki dostlarımızın, taşın, toprağın, havanın, suyun, yıldızların, uzay boşluğunun ve 5. boyutun şifasına vesile kılmak istiyoruz. Lütfen bizi onların şifasına da vesile kıl ve bizi şifayla doldur. Ve biz başkalarının şifasına vesile oldukça bizim şifamız daha da artsın. Ey Yüce Allah'ım, inşallah koronavirüsü belasından dünyamızın bugün kurtulduğu gündür. Hani demin bir çember oluşturmuştuk Zümrüt Anka ve Şahmaran birlikteliğiyle. Bu çember şimdi dünyamızın etrafını sarsın. Satürn'ün halkası gibi dünyamızın etrafında halkalar oluştursun ve şimdi halka değil tam bir kılıf oluştursun, nurdan bir kılıf dünyamızın çevresinde. Ve yine diyelim ki ey Yüce Allah'ım lütfen bedenlerimize, ruhumuza ve ömrümüze bolluk, bereket enerjisi akıt. Ve bizi bütün insanların, hayvanların, bitkilerin, taşın, toprağın, havanın, suyun, yıldızların, uzay boşluğunun ve 5. boyutun bolluk bereketine vesile kıl. Ve biz onların bolluk bereketine vesile oldukça lütfen bizim bolluk bereketimiz daha da artsın. Ey Yüce Allah'ım lütfen bizi, ruhumuzu, ömrümüzü bilgelikle doldur. Yaşadığımız çağ hangi çağsa onun godzilyon yıllar sonrasına ait bilgelikle doldur. Ve biz bu bilgeliği bütün insanlara, hayvan dostlarımıza, bitki dostlarımıza, taşa, toprağa, havaya, suya, yıldızlara, uzay boşluğuna ve 5. boyuta sunalım. Onların bilgeliğine vesile olalım ve biz onların bilgeliğine vesile oldukça bilgeliğimiz daha da artsın. Ve biz sahip olduğumuz bilgileri yaşadığımız çağın insanlarına bir elmayı gösterdiğimizde ne kadar kolay anlaşılıyorsa o kadar kolay anlatabilelim.
Lütfen herkes şu anda bir Zümrüt Anka olduğunu hayal etsin. O demin Zümrüt Anka ve Şahmaran çemberimiz şimdi tam bir Zümrüt Anka olsun. Şahmaran Zümrüt Anka'nın kuyruk sokumuna, beline, sırtına, boynuna ve kafatasına girsin. Şahmaranımız şu anda Zümrüt Anka ile tek vücut. Ve dünyayı kanatların arasına aldığını hayal edelim. Dünyamızın da nurla dolduğunu görelim. 30 saniye sonra gözlerimizi açalım. Ve dünyayı saran kanatlarımız şimdi tüm uzayı sarsın. Tüm uzay nur içinde olsun. Ve yeni çağda bu ilk günlerinde, ikinci gününde inşallah bütün dualarımız, çalışmalarımız kabul olsun. Amin. Haydın bre, açalım gözlerimizi, hayırlı uğurlu olsun. Bakınız Manisa Spil Dağı'nın bu güzel noktası neresi? Hani siz bir şaheser ağaç oluşturursunuz, onu göze görünmez bir yere koysanız, onu uygun yere koymuş olmazsınız. Bakınız nereye konmuş. Manisa Spil Dağı'nın gök kubbeye en yakın yerine ve her tarafı gören güzel yerine konmuş. Manisa bulutlar altında. İşte en güzel yerine konmuş.
Arkamızda
Şu an çok güzel oldu. Tam istenen durum gerçekleşiyor. Ve tek sıra olursa çok iyi olur. Orası çok iyi. Dilek Hanımların orası tek sıra değil, çift sıra. Lütfen o tek sıra olun. Haydi.
Kaf Dağı'nın zirvesinde uçan ankalar oldu. Diyar diyar uçarak kafalarımız oldu.
Evet, şimdi amaç kalp olmayan taş bulmak.
Çok güzel. Kalp İçinde bir sürü taş var hocam.
Gösterin. Heh. İçindeki taşlar da kalp.
Evet, onlar da kalp.
Haydi buradaki taşlardan şöyle bir gayretimiz var. Kalp olmayanı bulmak.
Olmayanı.
Ha.
Hepsi kalp.
Ve bir de taşlar sanki buraya bırakılmış gibi öyle.
Bu değil hocam. Kalp.
Bakalım. Lütfen çeviriniz. Bu değil dedik ama şurası biraz yine benzemiyor mu? Şöyle bakılınca. Aşırı mı zorlamış oldum? Alt ucu. Şurası evet benzemiyor ama kırılmış ve şurası yine kalbe benziyor.
Yarım taraf.
Ha. Lütfen söyle, taşları sanki atmışlar buraya, değil mi?
Evet, sanki böyle kalpleri koymuşlar oraya gitmişler. Bizi kalp, bir tane kalp olmayan bulamadık hocam.
Ha, herhangi bir tane alın. Bakalım. Evet.
Hocam burada var mı kalp bu taşta?
Hemen bakalım. Şurada bir şuna bakalım, bu bir kalp.
Bakar mısınız? Evet gerçekten ya. Hepsi şu kalp.
Heh. Bakalım.
Kalp.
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 Ve bakalım.
Elimdekine bakın, küçücük bir kalp. Küçücük. Damarları her şey var.
Ha.
Pırıl pırıl. Bir
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
bebek kalbi.
İçine oyuk doğru mu kalp benziyor?
Yok. Ha, orası öyle zaten kalp. Bak bunu sökmek lazım. Tabii sökmeyeceğiz. Büyük ihtimalle o da toprağın altında kalp olarak.
Bakın kalbe bakar mısınız? Bakın.
Wow.
Bak. Bakın.
Evet. Vallahi muazzam bir kalp. Tam şöyle kalbinizin üstüne koyun, fotoğrafınızı çekelim. Heh. Evet.
Bunu İstanbul'a götürebilir miyim?
Evet.
Bakayım bakayım.
Hakikaten. Aa.
Ne güzel kalp oldu.
Ya işte.
Havalimanında X-ray'de sorarlar bu ne?
Kalp.
Kalbimi çekelim.
Kalbim taş olmuş. Hocam.
Vallahi evet buldum.
Taşlar kalbim oldu.
Buldum. Ben kalbimi buldum.
Evet.
Bunlar çok aynısı olur.
Evet sen bir tane sen vursana.
Geleceğim, gel bulalım canım. Şu an çok üşüyorum ben.
2 Aralık 2020 Altın Çağ'ın ikinci günü ve Tanrılar Şehri. Bakınız muhafızlarımız burada. Bunlar Manisa Spil Dağı'nın yılkı atları. Tam da şu an bulunduğumuz yer Antik dönem Tanrılar Şehri'nin kapısı.
Hocam bizi araziye salıverince toplayamıyorsunuz.
Ve şu anda arkadaşlar bakınız ne güzel atlar.
Merhaba.
Manisa Spil Dağı burası. Namı diğer Kaf Dağı burası. Yanlarından geçelim. Haydın bura. İlk defa bizi kapıda uğurluyorlar. Daha önce hep geldik. Evet atlar. Wow, bizimle beraber geliyorsunuz. Vay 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 vay. Aha, valla ilk defa eşlik ediyorlar bize.
Osmanlı'dan kalan atlar değil mi hocam?
Evet, biliyorlar bizim gideceğimizi. Osmanlı İmparatorluğu döneminde şehzadelerimizin bindiği, sultanlarımızın bindiği atların torunları, torunlarının torunlarının torunları. Selam versene bebek. Alnında beyazı var. Buna aynalı denebilir.
Ay nasıl güzel bak.
Bak alnında. Hayırlı günler atlar. Selamlar, saygılar. Kafa temiz sonsuz atlar. Ve arkadaşlar geçiyoruz bakınız. Şehrin duvarları, çınar ağaçları. Ve öyle bir yerdeyiz ki şu duvar, bahçe duvarı taştan yapılmış, bütün taşları kalp.